Arkadaşlar, yeni bir videodan daha herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Skoda Octavia aracımızın anahtarının pilini değiştireceğiz. Arabamızın ekranında anahtar pilini değiştirin diye bir uyarı çıktı. Piller zayıfladı büyük ihtimalle. Anahtarımız için kullanacağımız şu şekilde 5 adet satılıyordu. Ondan aldım. Şurada referansı bu arkadaşlar. CR2025. Şu şekilde göstereyim. Bu pil anahtarlarımız için uyarlı. Şimdi anahtarlarımızın pilini değiştirirken nasıl açılması gerektiğini göstereceğim. Şu şekilde bir tanesini açtım zaten. Şöyle küçük bir tornavidanız varsa normal tornavida da deneyebilirsiniz. Şu şekilde şöyle isterseniz bir kapatalım. Zaten tık diye oturuyor. Aracımızın tuşlarının olduğu yer değil, diğer tarafından şu şekilde tornavidamızı sokarsanız şöyle hafif kanartacaksınız. Şu şekilde. Şu sesi duyduğunuzda zaten kendini atıyor. Tırnaklar var. Ben içinden pili çıkarmıştım. Size göstermek için tekrar açtım. Şu şekilde görünüyor. Hemen CR2025 pilimizi alıyoruz. Şu şekilde. İlk önce şöyle içeri gelecek şekilde oturtuyoruz. Tam oturuyor zaten. Ondan sonra kapağımızı yerine takıp şu şekilde aşağıya doğru bastırıyoruz. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tip videoların devamı için lütfen sayfamızı beğenip videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.